Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler, hayırlı işler. Rabbim işlerinizde kolaylık, bolluk, bereket versin arkadaşlar. Bugün çarşıdan hamsi aldık. Fırında, tepside, lahana üzerinde hamsi yapacağız arkadaşlar. Hamsi buğulama. Hanım ile beraber lahana almaya geldik bahçeden. Var mı orada? Vardır değil mi? Güneş yerde çok soğuk yok ama güneş olmayan yer aşırı soğuk arkadaşlar. Nişan ne acayip var fındıklarda ya. Püskü. Maşallah. Var, iyi olur inşallah. Bu taraftan mı gidiyoruz? Buralarda gaz ayağı var bak hava. Ha buralar toplansa olur aslında.
Öyle.
Bayağı var bak. Oo.
Burası hep gazaya olduğu gibi her taraf gazaya burada vardı ama geçen sene hiç olmadı. Sadece orada biraz oldu. Buralar bırak.
Bu odunları da kesmemiz lazım değil mi?
Yapıyorum.
Bu sabah çarşıdan almış olduğumuz hamsi balıklarını şimdi temizliyoruz. Tekrar hamsi geri geldi arkadaşlar. Bir ara Karadeniz'de bayağı bir hamsi kayboldu gitti. iki yüz iki yüz elli liraya kadar çıktı. Ama şimdi yüz liraya indi. yüz on lira. Biz bunları yüz on liraya aldık. Güzel değil mi?
İyi, fena değiller.
Sanki bunlar biraz şey ya.
Biraz şey yani çok taze değiller ama çok da kötü eski değiller yani.
Bunları aşağıdan aldık arkadaşlar ama şeyden aldıklarım köyde aldım. Köye geldi seyyar. O çok güzel idi. Bunlar biraz sanki biraz şey olmuş değil mi?
Bunlar biraz ezilmişler. Bazıları, hepsi değil de ya eskiyle yeniyi karıştırıyorlar. Hepsi değil ama yaparlar tabii öyle.
Öyle yaparlar mı acaba?
Neler düşünür satıcılar. Hepsi olmasa da bazıları yapıyor yani öyle şeyler.
Burada güneş yok ya, çok soğuk ya. Güneş olan yerler güzel arkadaşlar. Ama güneş olmayan yer soğuk yani.
Güneş olmayan yerde sanki kış var. Güneş olan yerde yaz gelir. Güneş sıcak, güneş geçti mi soğuk.
Evet. Ben şöyle bir manzarayı çekeyim. Değil mi?
Evet.
Evet arkadaşlar, bugün güneşli bir gün. Hiç bulut yok gökyüzünde. Ama güneş olmayan yer bayağı bir soğuk. Şöyle köyümüzün manzarasını sizlerle paylaşayım.
Çok güzel bir gün arkadaşlar. Gerçekten muhteşem bir hava var. Şöyle evimizin öbür tarafında biraz rüzgar var arkadaşlar. Soğuk esiyor. Gülümüz kurudu artık. Şurada bir tomurcuk var ama o da açmayacak tahminim. Açar mı acaba bu hava?
Bu soğukta hiç sanmayın. Belki açar böyle havalar. Güneştir birkaç gün ama
Hiç açmadı mı?
bilmiyorum yani açmaya da bilir.
Evet.
Zaten bayağı zamana kadar açtı da bir. Geçen sene daha erken.
Bitmişti değil mi?
Yazın açamadı ama yazın bir ara açmadı. İlkten açtı biraz. Daha sonra açmadı.
Yazın kuraktan açmadı herhalde.
Bu hava hamsi yenir mi?
Bu hamsi midir?
Nedir bu? Balık değil. Şey, değişik hamsiye benziyor.
Balıktı.
Bu şeyli hamsi de. O, evet, saçaklı çok olan.
Hmm. Niye atıyorsun?
O, o güzel değil.
Yenmez mi? Öyle midir?
Aha. Hani ince olurdu ya hamsilerin içinde.
Bakalım arkadaşlara gösteririm bir tane.
Hamsilerin içinde böyle ince hamsi olur ya, değişik bir hamsi böyle düz. Onun büyüğü.
İyidirdi ya deniz. Ne bileyim, denizden çıkan her şey yenir derler ama.
İyi, aha bu bellidir. Yersin sen bunu o zaman bakarsın.
Hı? Az kıl çıktı mı bakayım?
Kılçıklı tabii, baksana.
Neyse atma bak. At o zaman.
Bu ben sen böyle ince böyle düz hamsi olur ya hamsinin içinde.
Evet.
Bazı çok olur. Bunda şimdi yok, sadece o var. Onun büyüğü. Herhalde yani aynı on gibi çünkü.
Dışarıda kesmiş olduğumuz hamsileri şimdi yıkıyoruz mutfakta arkadaşlar.
Su çok soğuk mu?
Yok, su sıcak. Dışarısı soğuktu ya. Dışarısını soğuğundan sıcak geliyor ya da su sıcak. <clears throat> Su öyle soğuk değil.
İyi, güzel o zaman.
Evet.
Üç dört tanesi yeter mi?
Yeter ama onları üst üste koyacağım ki. Güzel kalmaz.
Bir tepsi yeter mi sana? Ha, o büyüğünden mi yapacak?
Yok. Şey, e, ondan bir tanesi yapaydık ondan bir kilo. Güzel oluyordu bir seferde sanki yapmıştık yine. Hepsini.
Yeter mi o?
Büyüğüne koyduk. Soğan da koyacağız ortasına nasıl olsa. Güzel bol soğan olsun.
Büyüğüne mi?
Büyüğüne koyalım da. Soğan da koyacağız ya. Buna doruk diye şey yapmıştım ama. Soğan da koyalım. Şimdi burada olsun.
Hamsiyi nerede dizeceğim? Masada.
Daha dizmeyeceğim. Havuza koyacağım oraya.
Ha dökme işte de öyle şey yapacağım.
Evet, havuza koyacağım.
Burada değil mi?
Önce hamsiyi bir bakalım. Evet, soğan da doğrayacağız. Soğan da doğramadık.
O kadar dolduracağım ya hepsini.
Hepsi olsun ki kalın olsun güzel. Şimdi o yanıyor ya, yandı mı böyle oldu mu daha güzel. Bir de derin olmasın tencerede, şey tepside. Böyle daha güzel pişiyor. Ortasını boş bırakacağım soğan koymak için. Onlar piştiği zaman yaprak içinde neredeyse belli olmayacak.
Soğan burada var.
Soğan var orada, koyacağım, doğrayacağım şimdi. Yıkayayım.
Sobanın üstüne su da koymadık çünkü.
Olsun, koyup şimdi. Sobanın üstü su hemen soba yandı mı kaynay.
Çayımızı da demleyeceğiz inşallah.
Kameranın yeşilliğe alerjisi var herhalde.
Nasıl?
Alerjisi.
Niye?
Oynuyor sürekli.
Yeşilde mi?
Odaklamayı durdurmadı.
Olabilir. Ya işte televizyon muydu eskiden kırmızı geldiği zaman böyle dıt diye ses çıkarırdı. Kırmızı yazı olduğu zaman. Hatırlıyor musun? Eski televizyonda.
Evet. Hı hı.
Eski kamera böyle. Bakalım şimdi limon da varsa. Fazla limonumuz da burada kalmamış ama. Ama bunu koyacağım yine idare eder.
Onu mu koydu?
Yeter herhalde.
Evet arkadaşlar, fırına gidiyor. Odun durumu nasıl?
Odamda müzleri çabuk pişsin değil mi?
İlla ki.
Aslında zamansız pişmesi.
Evet arkadaşlar, şöyle bir bakalım. Ne durumda? Oo, ey mübarek.
Pişmeye devam. Hamsi kaynayı kaynayı.
Aynen. Mübarek maşallah. Kokusu da ne güzel sardı burayı.
Lahanayla bile çok bir başka olay.
Hı hı. Evet arkadaşlar. Tepside lahana, Karadeniz'imizin kara lahanası üzerinde yine Karadeniz hamsisini kızartmasını yaptık. Bu kızartma mı oluyor hanım?
Yani fırında pişirdik işte. Kızar, fazla kızarma değil de biraz
Evet.
daha çok
Çok güzel oldu yani. Eline sağlık gerçekten.
barda pişmiş gibi yani.
Muhteşem. Evet. Sizlere de hayırlı günler arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Allah yar ve yardımcınız olsun.